Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek yine sizlerle birlikteyiz. Errol Spence Jr.'dan Floyd Mayweather'la ilgili bir haber var. Bu haberin detayını sizlerle paylaşacağım. Tabii ki her haberimizde olduğu gibi bu haberin sonuna yine kendi yorumlarımı ekliyorum. Arkadaşlar, Errol Spence Jr. yapmış olduğu açıklamada %100 konsantre olmuş prime dönemindeki Floyd Mayweather'ı döveceğimi düşünüyorum dedi. Haber Showtime YouTube kanalında yayınlandı. Haberin detayında Floyd Mayweather zihinsel olaraktan çok sıkı, çok sağlam birisi. Ama biliyor musun, ben onu bölebilirdim. Jablarımı kullanırdım. Birçok insan, hatta Oscar De La Hoya maçında olduğu gibi Oscar De La Hoya çok daha fazla jablarını kullanmalıydı. Ben jablarımı kullanırdım. Kombine yumruklar atardım ve öncelikle body shotlarla onun vücudu üzerinde çalışırdım. Daha sonra kafasını hedef alırdım. Çünkü birçok insan öncelikle kafayı hedef alıyorlar. Daha sonra body shotlarla vücut üzerinde çalışıyorlar. Fakat kafaya giderseniz kafasına vuramayabilirsiniz <clears throat> ve o zaman da kafasına vuramayacağınızı anlarsınız. Dolayısıyla ben öncelikle body shotlarla çalışırdım. Daha sonra kafasını hedef alırdım ve onu kesinlikle fiziki olaraktan kırardım. Çünkü mentally olaraktan Floyd Mayweather'ı asla kıramazsınız. Floyd Mayweather da tıpkı diğer çok sıkı çetin ceviz boksörler gibi, mesela Shawn Porter gibi bir boksör ve bu tip boksörleri ringde mentally olaraktan kırmanız mümkün değil. Ancak bunları fiziki olaraktan kırmanız, yenmeniz gerekir. Çünkü bu adamlar zihinsel olaraktan, mentally olaraktan her zaman sağlam bir şekilde ringde olacaklardır. Ama bu sebeple ben Floyd Mayweather'ı öncelikle fiziki olaraktan kırardım demiş arkadaşlar. Böyle bir açıklama yapmış. Tabii ki ben hemen şunu söyleyeyim arkadaşlar yorumlarıma geçmeden. Bir kere Errol Spence Jr. çok muhteşem bir şekilde çözmüş Floyd Mayweather'ı ve ben de bununla ilgili arkadaşlar kendi yorumlarımı derledim. Bunları sizlere aktarmak istiyorum. Tabii ki Floyd Mayweather biliyorsunuz en son 2017 yılındaydı. Conor McGregor'la bir maç yaptı. O zaman 41 yaşındaydı. Ve baktığımız zaman arkadaşlar Berto gibi, Manny Pacquiao, Carlos Maidana ile iki tane maçı var. Canelo var yine. Ve isim böyle uzayıp gidiyor. Tabii ki Oscar De La Hoya var. Değerli arkadaşlar, önemli isimler var.
Ve şu anda yine Floyd Mayweather tabii ki yine idman fotoğraflarını, videolarını paylaşıyor. Tekrar geleceğiyle ilgili açıklamalarda bulunuyor. Ama ne zaman ne şekilde geleceğiyle ilgili bir açıklamada bulunmuyor. Tabii ben dediğim gibi çok konuyu dağıtmadan Floyd Mayweather'ın ben geleceğine inanıyorum. O da tıpkı Vladimir Klitschko gibi. Bana göre Floyd Mayweather da Hopkins'in rekorunu kıracak diye böyle bir kendimce bir düşünce var arkadaşlar. Herhangi bir yerde okumadım bunu. Tabii ki Floyd Mayweather'a daha önce de bazı güncel önemli isimler meydan okudu. Yani Errol Spence Jr.'ın aslında meydan okuması çok da sürpriz bir durum değil. Çünkü benim aklıma geliyor öncelikle güncel boksörlerden, yani Floyd'un kendi döneminde değil de şu anki güncel boksörlerden Keith Thurman ve Erislandy Lara yine Floyd Mayweather'a. Bunlar hatırladıklarım. Floyd Mayweather'la maç yapmak istediler ama Floyd Mayweather bu maçları kabul etmedi arkadaşlar. Şimdi Errol Spence Jr. Floyd'u prime döneminde döveceğini söylüyor. İlk olarak ben bu maçı bir kere izlemeyi çok isterdim. Çünkü Errol Spence Jr. büyük bir, yani boyutları büyük bir welterweight ve Floyd Mayweather Errol'a göre daha küçük bir welterweight ve Floyd bana göre şu anda bile, şu an 43 yaşında, benimle aynı yaşta ve hala daha tüm boksörlere gerçekten problem çıkartabilecek bir boksördür. Zaten bugüne kadar kariyerinde çok önemli isimleri dövdü. Bugün baktığımız zaman Floyd 50 galibiyeti var ve hiç mağlubiyeti olmayan bir boksör. Ve Floyd bana göre başta öncelikle Keith Thurman gibi bir rakiple kesinlikle maç yapmalıydı diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani kendi dönemlerindekileri gördük, onları geçti ama güncel boksörlerle maç yaparaktan şu anda böyle bir şüpheyi de ortadan kaldırmış olurdu. Tıpkı Manny Pacquiao'nun yaptığı gibi. Evet, dediğim gibi kendi döneminde çok önemli isimleri dövdü. Güncel boksörlerle ilgili Canelo maçı var biliyorsunuz. Canelo ile yapmış olduğu maçta zaten majority decision dedikleri arkadaşlar. Yani 3 hakem var. İkisi Floyd'a verdi, birisi beraberlik verdi. Yine Maidana 1 maçı var. O da yine yanlış bakmayayım arkadaşlar şöyle. O da yine ilk maçı majority decision'la aldı. Ve <clears throat> dolayısıyla benim görüşüm yani bir başka açıdan da baktığımız zaman Errol'un söyledikleri aslında kendine güvenen bir boksör.
Buna da saygı duymak gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu tür sözleri zaten genellikle boksörler biliyorsunuz birbirlerine söylerler. Ama Errol Spence Jr. ve Floyd Mayweather'ın daha önce yapmış oldukları bir sparring mazileri var arkadaşlar. Bunlar daha önce sparring yaptılar. Tabii ki sparringde yaşanan olaylar sparringde kalır. Asla dışarı çıkmaz ama bununla ilgili dedikodular o zamanlar ayyuka çıkmıştı diye hatırlıyorum ben. Kısaca Errol Spence Jr.'dan gelen tüm hamleler Floyd Mayweather tarafından püskürtüldüğü konuşuldu. Dolayısıyla Errol Spence Jr.'ın sparringde Floyd Mayweather karşısında pek bir şey yapamadığı konuşuldu. Elbette şu da önemlidir. Çünkü Errol Spence Jr. da o zamanlar çok daha gençti. Bugün aralarında 13 yaş farkı var arkadaşlar. Çünkü tecrübe çok çok önemlidir. Errol Spence Jr. Uyuşturucu ve alkol problemi olmasa gerçekten çok klas bir boksördür. Ama ben şahsen Errol Spence Jr.'ın Floyd'a karşı yapmış olduğu stratejiyi bir kere beğeniyorum. Muhteşem bir harekat planı olmuş ama tabii ki evdeki hesap çarşıya uyar mı? Bunu da şimdi tek tek anlatacağım arkadaşlar ben size. Bir kere birçok boksörün maç yaparken ki en büyük hatalarından birisi, ki bu bana ait olan bir söz değil. Bu önemli, yani Teddy Atlas gibi, Freddie Roach gibi önemli antrenörlerin söyledikleri, rakibe göre oyun planlarını kuramamış olmaları. Yani rakibi iyi bir şekilde analiz etmeden maç yapmaları en büyük problemlerinin bu olduğu söyleniliyor. Ve Errol'un da dediği gibi <clears throat> önce kafaya vurmaya çalışıyorlar ve daha sonra body shot'lar yapmaya çalışıyorlar. Ve tüm önemli böyle büyük efsane antrenörlerin söylemiş olduğu bir söz vardır arkadaşlar. Öncelikle vücuda çalışacaksınız ve bu bir nevi aslında rakibin lastiklerinin havasını indiriyorsunuz ve dolayısıyla bu durumda rakip yavaşlayacak ve daha sonra kafaya yapılan atışlar gelmelidir. Jablar kullanılmalıdır. Jabların arkasından sağ direklerle jablar desteklenmelidir. Mesela Oscar De La Hoya ve Floyd Mayweather maçına baktığımız zaman Oscar De La Hoya jablarını kullandığı anda, hele öyle bir an vardı orada, yani kaçıncı roundda olduğunu şu an hatırlamıyorum ve Floyd Mayweather'ın gerçekten dengesi bozuldu. Floyd Mayweather'ın oyun planı bozuldu, öyle diyeyim. Ama Oscar De La Hoya neden jablarının arkasını getiremedi? Bu da bir muamma arkadaşlar. Bunu bilemiyoruz. Yani bu sebeple zaten Oscar'la yaptığı maç yine o da majority decision'la o maçı aldı. Yani iki hakem Floyd'a verdi, bir hakem beraberlik vermişti. Çünkü Oscar 34 yaşındaydı. Aralarında 4 yaş fark vardı. Ben her zaman söylüyorum. Özellikle orta siklet Boks maçlarında yaş faktörü çok çok önemlidir. Refleks çok çok önemlidir. Oscar iyi puan topladı çünkü aktifti ve çok güzel body shotlar yaptı. Bu şekilde puan topladı. Ve Floyd Mayweather ve Oscar De La Hoya maçı ile Floyd ve Castillo maçı hemen hemen birbirinin aynısıydı ama Castillo body shotları tam anlamıyla yapamadı ve body shotlar gerçekten çok çok önemlidir. Mesela Floyd ve Chavez maçı var arkadaşlar. Jesus Chavez. Hani isimleri de artık hani böyle Türkçe mi İngilizce mi telaffuz edeceğimi bir türlü zorlanıyorum arkadaşlar. Lütfen bu konuda beni uyarın. Çünkü ben bazen kasıyorum kendimi. Ve Jesus Chavez aslında ismi ama Jesus Chavez diye okuyayım ben. Harika bir maçtı. Chavez yine o maçta da çok güzel, harika bir şekilde jablarını kullandı. Mükemmel body shotlar yaptı. Ama adamın yakıtı bitti arkadaşlar. Yani sonunu getiremedi. Yani Floyd'la ringe girmek için kondisyonunuzun çok çok üst seviyede olması gerekir. Errol Spence Jr. Floyd'u prime döneminde döverim dedi. Floyd'un prime zamanları gerçekten çok agresifti arkadaşlar. Yani Errol Spence tamam uzun boylu sıkı bir boksör. Boy avantajı var, uzanma avantajları var. Belki akıllı uslu bazı sayı yapan yumruklar alabilirdi. Bakın bir başka açıdan bahsetmek istiyorum. Errol daha önce Floyd'la sparringler yaptı ve Floyd üzerinde zaten çalışmasını yapmış, bir kendi analizini kurmuş. Ve bir şey söylüyorsa bana göre bu söyledikleri şeyler aslında Errol Spence Jr.'ın çok anlamlı. Yani ne söylediğini biliyor. Hani sıradan bir trash talk dedikleri, hani boksörler arasında konuşulan sıradan atışma değil arkadaşlar bu. Ama Floyd gibi bir adama kesinlikle vücuttan gireceksiniz. Yine Errol Spence Jr.'ın analizleri kesinlikle doğrudur. Tabii ki bu arada Floyd'un o işte meşhur biliyorsunuz omuzla blokalamaları var. Ve Floyd'u zaten knockout edeceğim diye maça başlarsa Errol Spence Jr. Kesinlikle patlar. Onu söyleyeyim. Bir kere Floyd'a body shotlarıyla puan alıcı yumruklar. Oscar De La Hoya maçında olduğu gibi, işte Chavez maçında olduğu gibi body shotlarla girmesi gerekir. Jablarını çok çok sıkı kullanması gerekir. Yani rakip Floyd eğer 2 atıyorsa rakibin 4 hatta 5 atması gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Mesela İngilizce'de işte outboxing dedikleri var. Yani ondan daha üstün gelme. Dolayısıyla onun hızını ve stilini kesinlikle çok aşması gerekir ki Floyd Mayweather'ı yenebilsin. Prime dönemindeki Floyd Errol Spence Jr. için bana göre çok büyük bir basamak olurdu. Çünkü hiç kimse Floyd'un yorulduğunu görmedi arkadaşlar. Yani bu adama mesela Amerika'da bazı yorumlar yapıyorlar Floyd Mayweather'la ilgili. Fitness sıçanı, hani Gym Rat diye buna bir lakap kurmuşlar. Çünkü bu adam yorulmuyor arkadaşlar. Yani bazen Floyd hakkında hatta abartılı yorumlar da var. Yani bazen işte diyorlar ki ya bu adam Floyd işte kesinlikle dünyalı değil, bu uzaylı. Çünkü bunun bu gezegene ait olmadığını düşünüyoruz gibi. Bu şekilde afaki yorumlar yapan insanlar bile var. Tabii ki bunlar neden oluyor arkadaşlar? Çünkü Floyd Mayweather yorulmuyor. Bunu daha önce çok fazla deneyen oldu. Çünkü Floyd'un IQ'su, zihinsel gücü, becerileri, hızı, yumruk yeteneği muhteşem ve tamamen kombine bir boksör arkadaşlar. Yani dürüst olmak gerekirse ben Floyd'un keskinliğinin eksildiğini son maçında, işte Conor McGregor maçında gördüm. Biraz daha hani bu <clears throat> o böyle eski bilinen keskinliği sanki yoktu arkadaşlar ama ben de bunu yaşına bağlıyorum. O yaşta çünkü o maçta pardon 41 yaşındaydı ve Errol'un bir de prime zamanı dediği dönem hangisi acaba? Yani hepsinin yaşını ben ayarladım. Yani her ikisini de mesela Floyd Mayweather'ı da 30 yaşına getirdik. O zamanlar Oscar De La Hoya ve Ricky Hatton maçları vardı. Ve bu dönemdeki Floyd bana göre kesinlikle Errol Spence'i kesinlikle yenerdi arkadaşlar. Zaten Ricky Hatton o maçta hiç mağlup dahi olmamıştı. Tabii biz bu arada şey söylüyoruz. Hani yani jablarını sık sık kullanmalı diyoruz ama Floyd'u jablarla yakalamak da büyük sıkıntı arkadaşlar. Yani boks literatüründe bir tabir var. Pull Conor diye. Hani bu da rakipten gelen işte jabları sağ yumrukla, işte rakipten bir işte jab geliyor ve işte çok ani bir şekilde bir mesafeye kaçıyor ama yine sağ yumruğuyla rakibe karşılık veriyor. Hani bunun tam anlatabildim mi bilemiyorum da mesela bunu şeye benzetirler arkadaşlar literatürde, bir avcı uçağının işte hedeften gelen atışlara karşı çok fazla uzaklaşmıyor hedeften ama yine hareketli oluyor. Anında yine hedefe atışını yapabiliyor. Buna benzetiyorlar arkadaşlar. Aslında ben bunlarla ilgili de bir video yapsam güzel olur diye düşünüyorum. Dolayısıyla pull counter dedikleri teknik ki Floyd Mayweather gerçekten bunu muhteşem bir şekilde yapıyor. Mesela Maidana maçında bunu net bir şekilde görebiliriz arkadaşlar. Ve Errol ve Floyd maçı dediğim gibi muhteşem bir olurdu. Muhteşem bir maç olurdu. Tamamen hız, zihin, akıl, beceri ama ben yine de Errol Spence Jr.'a kesinlikle <clears throat> şans vermiyorum. Hele hele Floyd Mayweather'ın prime döneminde Errol Spence Jr.'ın bana göre asla ve asla şansı olmazdı diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani Errol tabii ki böyle bir maçta kariyerinde hiçbir zaman vermediği bir eforu verecekti. Gerek fiziki olarak gerek zihinsel olarak tamamen hiç sahip olmadığı bir eforu sarf etmesi gerekirdi diye düşünüyorum arkadaşlar. Tıpkı Floyd Mayweather ve Maidana 1 maçında olduğu gibi Floyd'a kesinlikle boks yapmak zorundasınız arkadaşlar. Yani onu aşmak zorundasınız. Ancak bu şekilde Floyd Mayweather'ı geçebileceğini düşünüyorum ben Errol Spence Jr.'ın. Çünkü daha önce de söylediğim gibi Floyd gibi bir adamı knockout edeceğim diye ringe girmemesi gerekir bir rakibin ve dolayısıyla Errol Spence Jr. hem boyunu hem uzanma mesafesini, hızını, gücünü, yakıtını, becerilerini, aklını, zihnini, kısaca tamamen her şeyini en üst seviyede çıkartmak, tutmak zorundadır tüm maç boyunca diye düşünüyorum arkadaşlar. Body shot'lar ilk önce demin de söylediğim gibi body shot'lar atarak rakibin lastiklerinin havasını indirecek, hızını kesecek ve fiziki gücünü, tamamen IQ'sünü, zihnini, aklını kullanaraktan Floyd Mayweather'ı belki geçebilirdi diye düşünüyorum ama çünkü başka türlü Floyd Mayweather gibi bir boksörü geçmek mümkün değil arkadaşlar. Çünkü bu adam muhteşem bir boksör, onu söyleyeyim. Tabii ki bazı eleştirilere de maruz kalmıştır ama bana göre Floyd Mayweather zaten 2007'den sonra artık çok önemli, çok büyük money boy dedikleri duruma geldi. Dolayısıyla tüm bu saydıklarımızı Errol Spence Jr. yapabilir miydi? Ben yapamazdı diyorum arkadaşlar. Yani gerekli önemli maçlardan bilgileri verdim. Hani benzetme olsun diye aklımda kalanları. Sizlerin yorumları ne olur? Bunları da sizlerin yorumlarında göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle esen kalın değerli arkadaşlar.